Ve sevgili balık burcu, yükselen balık ve ay burcu balık olanlar, bakalım kartlar senin için neler söyleyecek bu hafta. İlk önce bir genel enerjiye bakalım. Bu haftanın neymiş? Şöyle bir kılıç yedilisi, değnek sekizlisi ve para şövalyesi. Şimdi birinden çok alelacele mesajlar, haberler duyabilirsin balık burcu. Bu kişi sanki şöyle dedikodu yapmayı seven birisi, her şeye gelip yetiştiren birisi ama söylediği şeylerin çoğu yanlış. O yüzden ilk etapta hemen böyle aa öyle miymiş falan deyip paniğe kapılma diyor kartlar. Rahat ol, hani bir anlatsın, bir bitsin söyleyecekleri, sonra değerlendirsin bunun doğru olup olmadığını. Biri koştura koştura sana bir haberler getiriyor ama bu haberler de biraz hani böyle panik yaptırıcı haberler olabilir gözüküyor. Azize kartı, Değnek Prensi ve Güneş kartı. Burada bir başarın var. Resmi bir kurumdan sana gelecek olan güzel haber olabilir bu. Bir başarı kazanıyorsun. Hani bir şeyin sonucunu alıyorsun, bitiriyorsun ya da bir başvurunla ilgili bir gelişme var. Böyle bir şey, bir şirket haberi olabilir. Hani oradan gelecek olan senin başvuruna ilişkin haberler, yazışmalarında olumlu şeyler olabilir. Burada o haberle birlikte yeni bir başlangıç yapacağını söylüyor. Belki yeni bir işe giriyorsun. İş görüşmelerin olumlu sonuçlanıyor olabilir sevgili balık burcu. Devam edelim. Burada uzmanlıkla ilgili bir konu var. Bir konuda belki uzmanlık sınavına giriyorsun ya da uzmanlaşıyorsun ya da böyle bir karar verdin. Hani ben bu alanda uzmanlaşacağım, yüksek yapacağım ya da sınavına gireceğim gibi bir şey. Öyle düşünüyorsan eğer kartlar yolunun çok açık olduğunu söylüyor. Niş bir konuda hani bilgini geliştirmek, uzmanlaşmak, daha fazlasını öğrenmek ya da sertifika bilgi elde etmek istiyorsan kartlar yolunun çok açık olduğunu ve bu haftada bununla ilgili enerjilerle dolu olduğunu söylüyor. Şimdi burada aranızda engeller olan birisi var. Bu kişiyle iletişim süreçlerinizde, bu kişiyle şu anda aranızda ciddi bir engel var. Bu birbirinizi engellemek olabilir, gerçekten konuşmuyor olabilirsiniz ya da bir insan nedeniyle, bir kişinin yaptıkları nedeniyle görüşmüyor olabilirsiniz. Yani ya böyle siz kızdınız ya da arada bir iki insan var. Her ne olursa olsun bu insanın şu anda aklının çok karışık olduğunu, senin ona karşı neden böyle davrandığını yavaş yavaş anlamaya başladığını söylüyor. Bazı konularda sana eskiden hiç hak vermiyormuş ama şu anda daha çok hak veriyor. Yani seninle bu insan empati kurmaya başlamış ve neyi neden yaptığını, neyi neden söylediğini artık daha iyi biliyor. Ve belki de hani bu aranızdaki küslük, anlaşmazlık bitecek bir noktada ama bittiğinde de sen şey diyeceksin, evet ben de seni anlıyorum. O da diyecek ki evet birbirimizi artık daha iyi anlıyoruz. Neden böyle olduğunu ve nasıl çözebileceğimizi biliyoruz. Hatta belki bir dava konusu bile söz konusu olmuş olabilir. İşler o kadar hani büyümüş olabilir. Ay burada seni düşünen birisi var. Çok uzun zamandır seni düşünüyor. Resmen bu kişinin aklındasın, kalbindesin, seni düşünüyor. Ama senin aklında başkası var. Balık. Sen başka birini düşünüyorsun. O seni düşünüyor. Öyle bir şey. Aslında dönem dönem bu insan senin aklını karıştırmıyor değil ama sen uzun süredir ondan uzaklaşmışsın. Onun enerjisinden. Hatta belki bu az önce bahsettiğim kişi de o olabilir. Peki senin hayatındaki, aklındaki kişiyle geleceğin, hani orada bir şey var mı? Orada da bir şey yok. Yani <laughs> senin yüzünü döndüğün taraftaki kişi de o da seni düşünüyor ama yine oturmayan bir şeyler var. Bu ara aşk hayatın çok da bana umut vaat etmedi Balık Burcu. Dur bakalım. Dur daha. Çekiyoruz. Kupa onlusu, kupa üçlüsü. Ee, Ya sürekli bir yere kendini entegre etmeye çalışıyor. Kim bu ya? Yani senin mutluluğunun içerisine entegre olmaya çalışıyor. Senin aslında hani kendi çapında bir dünyan var, bir hayatın var belki ama birisi buraya dahil olmaya çalışırken senin düzenini bozuyor. Bunu görüyorum. Ve aslında bu kişiyle bunu konuşmuşsun da bu kişiye belki bir alan açmışsın, belki bunu ifade etmişsin. Fazla olduğuna hani artık bazı şeyleri kaldıramadığını ama olmamış. Yine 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 aynı şeyleri yapan birisi var senin hayatında. Peki buraya kadarki bölüm için bir kart çekmek istiyorum. Bir yorum almak istiyorum kartlardan.
Bu arada hala abone değilsen sevgili Balık Burcu, aşağıdan abone ol. Güzel enerjiler al. Öyle niyet ediyorum çünkü. Abone olan arkadaşlarım için en güzel şeyler çıksın diyorum. Çünkü YouTube böyle arkadaşlar, abone olmanızı bekliyor. Şimdi bak bu haftanın mesajı. Bazı şeyleri tecrübe ettin, yaşadın. Yaşandı, bitti. Bunlar senin hayat planına birer tecrübe olarak kaydedildi. Yaşandı ve bitti diyor. Ve burada bu hafta biraz kendini bir şeylerden soyutlamak, biraz daha iç dünyana dönmek ve kendinle vakit geçirmek isteyebileceğini söylüyor. Belki bu hafta biraz evde sevdiklerinle veya kendinle veya kendini iyi hissettiğin yerde ama bireysel olarak vakit geçirmek isteyebilirsin. Ve şunu anlamışsın ki uçmak için kanatlara aslında ihtiyacın yok. Yani yapmak istediklerin için belki de dilemen yeterli, istemen yeterli. İstediğin şey önüne gelecek Balık burcu. Kartın mesajı böyle. Kalbinle, kalpten, yürekle istediğin bir şey, inanarak istediğin bir şey önüne gelecek. O yüzden kelimelerinle yaratıyorsun, düşüncelerinle yaratıyorsun bu ara. Ne istediğine dikkat et diyor kartın mesajı. Ve hayatın aşkıyla karşılaşmak üzeresin ama dikkatli ol. Bu aşka sahip olmak için bazı şeyleri feda etmen gerekebilir diyor. Hani hayatının aşkını bekleyen bir balık. Ama bir şeylerden vazgeçmen gerekebilir. O aşkı istiyorsan eğer, bunu da göze alıyorsan diyor. Evlilik kaderinde var, ilişkilerin sürekli bitiyorsa bu doğru kişi olmadığından dolayı doğru kişi karşına çıktığında bunu mutlaka anlarsın. İlk görüşte aşka inanır mısın? Yakında karşına çıkacak demiş kartın mesajı. Belki yeni birisi karşına çıkacak olabilir. İlk görüşte hoşlanma ya da belki kısa bir süre önce bunu yaşamış olabilirsin ve belki de doğru insanla karşılaşmış olabilirsin. Bilmediğin sırlar var bazı konularda. Hani niye böyle diyorsan bilmediğin bir şeyler olduğunu söylüyor. Seni bırakmayacağını söylüyor. Acaba beni bırakır mı, benden vazgeçer mi dediğin o kişinin seni öyle kolay kolay bırakmayacağını söylüyor. Ve senin ait olduğun bir yer var. Sen oraya aitsin, ruhun, kalbin orada mutlu. Belki de oraya gideceksin sevgili Balık burcu. Böyle gördüm. Güzel olan şeyler çıksın. Birebir görüşmek isterseniz canlıdan aşağıdan sitemize üye olup bize sorularınızı gönderebilirsiniz. Yıldızların ışığı üzerinizde olsun. Abone olun. Görüşmek üzere.